29. Madde ile personel alımı için getirilen düzenleme, yani yazılı veya sözlü sınavda başarılı olmak şarttır ifadesi bizce uygun değildir ve çok büyük haksızlıktır. Toplumumuzun kanayan yarası olan, yıllardır çeşitli haksızlığa yol açan seçim öncesi Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından mülakatın kaldırılacağı sözü verilmiş olmasına rağmen yeni yasama yılının ilk kanun teklifinde ajansa personel alımında mülakat uygulaması büyük bir siyasi çelişkidir. Bundan dolayı personel alımlarında mülakatın kaldırılması, yazılı imtihan sonuçlarına göre adil bir şekilde insanlar işe alınmalıdır. Şayet kazanan adaylar içerisinde vatanına, milletine, bayrağına karşı suç işleyen varsa bunu ayıklamak da devletin ve hükümetin görevidir.